Dans, dans.
Bu dansı bana lütfeder misiniz hatun?
Memnuniyetle. En son evlendiğimizde böyle dans etmiştik.
Eh, bir de Polat'la Defne'nin düğününde dans ederiz, olur biter.
Tek hücreli.
Fıstık. Ne oluyor lan orada? Kim bu kız?
Aa, neler dönüyor ayol?
Öldüreceğim ben onları. Hadi Defne'yi kovdu, affetmedi anladık. Düğüne kız getirmek ne tutar?
Toprak, e, Çınar'ın düğününde rezalet çıkaracak değilsin değil mi?
Şu düğün bir geçsin, göstereceğim ben onlara.
Ben senin şantajına inandım, şu düğüne geldim, kafama tüküreyim. Ya bunlar beni öldürecek be.
Ya oğlum sen de amma korkak çıktın ha. Bir şey yapamazlar. Rahat ol.
Ya baksana öldürecek gibi bakıyorlar. Oğlum dans etmem ben, tuvalete gideceğim ben valla.
Aşkım.
Hı.
Benim tuvalete gitmem lazım.
Tamam gel ben seni götürürüm.
Yok yok. Ha bak kızlar da burada. Şansa. Ben kızlarla giderim. Değil mi? Gideriz biz. Yakalayın.
Ne oluyor ya? Niye bakıyorsunuz?
Bağlayın.
Ne? Ya manyak mısınız?
Konuş.
Ne konuşayım?
Ben seni düğünüme çağırdığımı hiç hatırlamıyorum.
Ya sen çağırmadın ki, Yalın çağırdı beni.
Sen git, ben geliyorum. Heh. Kız ne oluyor ayol? Bu Yalın'ın yanındaki sarı kimdi? Heh.
Eski sevgilisi.
Yoksa yine mi birlikteler Defne?
Bilmiyorum. Tek bildiğim Yalın beni kıskandırmaya çalışıyor.
Ay çok dahice. Ee, kıskandın mı?
Niloş, sen gidip bir ölsene.
Hı.
Yok. Benden önce o sarı ölecek ayol. Dans ederken gördüm, tuvaletler tarafına gitti, Yeşim de hemen peşinden. Ya.
Ne? Sana konuş dedim. Niye abime uydun?
Ya ne konuşacağım ya? Söyledim ya her şeyi. Yalın bana şantaj yaptı. Evinde kalırım yoksa dedi. O yüzden geldim düğüne. Hem ayrıca ben sizi aramadım mı bu işe bir çare bulmak lazım diye. Ya Yeşim, Yalın yüzünden beni neden tuvalete sıkıştırıyorsun ya?
Gelmeseydin. Yazık değil mi Defne'ye? Ben var ya ben, o görümgemi üzeni buradan sağa çıkarmam Aslı.
Ay kız yeni gelin Yeşim Hanım. Bu korkudan çok titriyor ha. Ay bıraksak mı bunu ha? Günah.
Defne'yi düşün Songül. Kendini onun yerine koy. O da gözlerinin önünde abimle dans eden bu sarı cadıyı parçalamak istemez miydi?
İstemezdim.
Bence isterdi. Ve o bizim kadar merhametli olmazdı. Neden? Çünkü bizler iyi polisiz. O kötü polis. Ne yapıyorsunuz kızım?
Heh. Kötü polis bu mu? Eğlencemiz de bitti.
Kızım manyak mısınız?
İşte ben de şimdi aynı soruyu soruyordum arkadaşlara Defne kardeş.
Sen sus!
Tamam, tamam.
Sen hiç moralini bozma kuşum. Bu sarı abim şantaj yaptı diye gelmiş. Ya yoksa aralarında hiçbir şey yok. Ben sorguladım, öğrendim.
Umurumda değil Yeşim. Bırakın gitsin.
Defne! Ne demek umurumda değil ya?
Bayağı değil Yeşim.
Nasıl yani? Sen şimdi abimi bu sarı cadıdan kıskanmıyor musun?
Kıskanmaktan geberiyorum, tamam mı? Ama benim Yalın Aras'la işim bitti. Ben ilk defa birisi beni anladı sandım. Elini tutmak istedim, sırt vermek istedim, sarılmak istedim. Ama olmadı. Canı sağ olsun. O beni affetmedi, ben de vazgeçtim. Siz de vazgeçin artık.
Ne yapıyorsun?
E hep sen mi benimle uyumaya geleceksin? Bu sefer de ben seninle uyumaya geleyim dedim. Hı?
Defne, biz ayrıldık.
Yalın, biz ayrılmadık.
Şu hale bak ya. Adam abi değil canavar. İnsan da bize de insaf olur. Yüzünü ne hale getirmiş insan müsveddesi. Hayır bunu bir de biz ayrıyken yapıyor. Ayrılmasak ne yapacaktı acaba?
Defne.
Ne?
Biz ayrılmadık.
Yalın. Abim kafana çok mu vurdu? Yoksa hafızanı mı kaybettin ha?
Sen benim yöntemimi bana mı satıyorsun?
Evet. Sen yaptın, ben niye yapmayayım?
O yöntem bu durumda işlemez yalnız.
Niye işlemezmiş?
Çünkü uzun zamandır kabul etmek istemediğim bir şey anladım.
Neyi anladın?
Özetle senin uslanmaz bir yalancı olduğunu anladım.
Hayır Yalın, öyle değil. Bak o kadar basit değil. Bir dinlesen.
Neyi dinleyeceğim ya? Nesi basit değil? Gayet basit. Sıfır saygı, bir milyon yalan. Benim böyle biriyle işim olmaz. Bu biz ayrılmadık numaraları falan da işlemez. Biz ayrıldık. Bu iş bitti. Ben sana bunu daha nasıl anlatayım? Burası rahatmış.
Ay. Yalın. Yalın.
Bana hesap vereceksiniz Laz kızları. Her ikiniz de.
Iy. Çok içmişsin.
İçmişim. Bir sor ama neden içmişim?
Niye içeceksin canım? Tüy dikmek için herhalde. Iy, hiç sevmem ha ben içen adamı. Hadi kalk, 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 kalk.
Olmaz. Olmaz. Önce... Önce bana hesap vereceksin.
Vermeyeceğim. İstifayı niye yırttığımı söylemeyeceğim Yalın.
Onun hesabını değil.
Bana bak. Sarhoş sarhoş beni niye terk ettin falan diye soracaksan hiç çekemem ona göre.
Onu da sormayacağım.
E neyi soracaksın?
Niye beni uyarmadın?
Hı?
Yaşadığım en güzel günlerdi. Keşke beni uyarsaydın be Defne.
Yalın.
Hayatımda ilk defa kaptırmış gidiyordum. Çok fena duvara çarptım be Defne. Keşke uyarsaydım, frene basardım. Niye kimse gitmeden önce uyarmıyor?
Ben gitmedim.
Ortalıktan kaybolmadın. Bu da bir şey değil mi? İyi bir şey. Benden gittin ama tam gitmedin.
Hı. Tam gitmedim.
Sen şimdi tam gidersen ben diyeceğim ki kendime, döner lan bir gün diyeceğim. Sonra bekleyeceğim, bekleyeceğim. Böyle günler, aylar, yıllar geçecek. Sen gelmeyeceksin.
Sana söz. Bu sefer beklemeyeceksin. Ben gitmeyeceğim. Tamam mı? Söz.
Aşk bitmez. Bu kız hiçbir yere gitmez plaza kalası. Bunu senin o kalın kafana vura vura öğreteceğim. Merhaba bebek. Çok güzelsin.
Ya hadi be. Alo Sefer Usta. Heh. Ya benim Bambi yağ damlatıyor ya. He. Yok bayağı var. He? Kartelin tıpasından. He tamam dur bakayım sıkayım bir onu. Tamam tamam hadi sağ ol sağ ol. Hadi. Ya.
Yardım lazım mı?
Bana bak! Yaklaşma sakın. Vallahi beyninin köküne indiririm demedi deme.
Hayırdır levye falan? Manyak mısın sen?
Ben mi manyağım? Ben manyaksam sen süper manyaksın be. Arabaların altına girip kızları dikizleyen ben değilim, sensin. Otopark sapığı, manyak sapık otopark katili.
Ha yani ben süper manyak sapık otopark katiliyim. Burada bir arabanın altına konuşlanıp kızın biri gelecek de üstünü değiştirecek diye bekliyorum. Çünkü bizim şirketin otoparkı üstünü otoparkta değiştirmeye meraklı kızlarla doludur. Çok salak bir süper manyak sapık otopark katiliymişim hakikaten ben.
Vay canına. Sinirliyken benden çok konuşabilen birine ilk defa rastlıyorum.
Ya aslında ben pek konuşmam da sen sinirlerimi zıplattın.
Sapık değilsin yani. Burada mı çalışıyorsun?
Aha. Sen niye burada giyiniyorsun? Ya şunu...
Yaklaşma!
Ee, yardım edelim dedik. Gördüğüm her fermuar açık kıza saldırmıyorum merak etme. Amma korkaksın ha sen.
Ben mi korkam? Ne korkacağım? Hem senin neyinden korkacağım ben? Ellerim falan yağlı diye dedim.
Ha, pardon tamam ya.
Dikkat et, kumaşa bulaşmasın elindeki yağ.
Ya ne kıymetli elbisen varmış.
Senden pahalıdır bir kere o elbise.
Yapma ya. Ne kadar ederim sence ben?
Aşk, inadına aşk. Dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk, inadına aşk. Her şeye rağmen, herkese rağmen, inadına aşk.
Pişmiş galiba bu.
Aa! Abim gazetecilere saldırmış dün akşam.
Ha evet, öyle bir şey oldu.
Aşk olsun ya. Ne öküzsünüz.
Ben ne yapmışım kızım ya? Abin saldırdı.
Sonra ne oldu?
Bir şey olmadı. Ben kızla gittim, Yalın da eve döndü. Sonra hatalı kodu bulacağım diye sabahlamış.
Ay böyle yirmi dört saat ya kız ya iş. Sizin sonunuz hayır değil ha. Ev versek mi size, ne yapsak?
Benim işim olmaz. Sen git Yalın'a bulaş. Hem o benden büyük bak.
Aa. Ha gerçi bu işler sırayla değil mi?
Ay ben abime sevebileceği bir kız bulayım ha.
Hmm, <laughs> kolaydı.
Olmadı mı hala?
Kötü sıkışmış.
Bana bak, numara yapmıyorsun değil mi?
Ya, ya kızım delirtme adamı. Ne yani sırtını ellemek için mi fermuar sıkışmış diyeceğim. Yuh ya.
Ah! Bana yırtılmadığını söyle. Heh?
Yok merak etme sağlam fermuarmış oldu. Niye burada giyindiğini söylemeyecek misin abi?
Öyle icap etti diyelim. Şimdi müsaade edersen geç kaldım.
Nereye geç kaldın?
Patronunla görüşmeye canım. Deniz Aras beni bekliyor da.
Ne görüşecekmişsin Deniz Aras'ta?
Sana ne?
Deniz Aras için mi o mini elbiseyi giydin? Öyle mi etkileyeceksin onu?
Hı hı. Evet. Uzun elbiseyle tavlayamıyorum da kendisini. Bir de böyle deneyeyim dedim. Dedim ki kendi kendime mini elbise giy Defne. Böylelikle Deniz Aras seni görür görmez evlenme teklif eder. O da olmasa bir otopark sapına sana hakaret etme imkanı tanımış olursun dedim. Aman ne güzel çattık ha. Hödük odun saygısız sersem şirket ayısı.
Defne!
Ne?
Nefes al.
Sen benim adımı nereden biliyorsun?
Kendin söyledin. Dedim ki kendi kendime mini elbise giy Defne dedin.
Ha. Hı.
Bu arada Laz mısın?
Nereden anladın?
Koltuğunun yanında levye taşıyan biri ya minibüs şofördür ya Laz kızı.
<laughs> Çok komik. Şimdi müsaade edersen gidip patronumu etkilemem lazım.
Çıplak ayakla mı patronu etkileyeceksin Laz kızı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.